Merhaba, Özlem Kahramaner, ArcSigner'ın kurucu ortağıyım. ArcSigner tek bir noktadan hizmet veren bir dijital güvenlik şirketi. Uçtan uca dijital güvenlik ürünleri geliştiren bir kadın yönetici olarak cesaretliydim. Önüme çıkan engelleri hiçbir zaman engel olarak görmedim. Bu şirketi böyle aklımıza bir gün gelerek kurmadık. Arka tarafında ciddi bir mühendislik, ciddi bir özveri, ciddi bir güç var. Hem yazılımı hem donanımı bir arada üreterek globalde önemli bir oyuncu haline geldik. Mini kart okuyucuları üretirken ezber bozduk. Herkes bizde Çin'de üretin dedi. Biz tam tersine yerli olsun, Türk mühendisliğiyle olsun dedik ve globale çıktığımız ilk ürün de bu ürün oldu. Ezber bozarak biz bu noktalara geldik. Kendi ülkemizde dayanıklılığın simgeleriyiz. Biz dayanıklı kadınlarız, dayanıklı girişimcileriz. O yüzden de başarının hikayesini hep birlikte yazıyoruz.